Daha önce İncil'in bozulmamış bölümlerinin Kur'an'la mutabık olduğunu söylemiştiniz hocam. Bu mutabıklığı gösteren bazı örnekler vardı inşallah.
Tamam bakalım.
Ahirette görüşün keskinleşmesi İncil'de şöyle belirtiliyor inşallah. Şimdi her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyoruz. Ama o zaman ahirette yüz yüze görüşeceğiz. Yani görüntü keskinleşecek. Şimdi bilgim sınırlıdır ama o zaman bilindiğim gibi tam bileceğim. Pavlus'tan Korintilere. Kur'an'da da şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun sen bundan gaflet içindeydin. İşte biz de senin üzerindeki örtüyü açıp kaldırdık. Artık bugün görüş gücün keskindir maşallah. İncil'le mutabık.
Maşallah.
Allah dilerse inşallah demek. İncil'de şu şekilde dinleyin şimdi. Bugün ya da yarın filan kente gideceğiz. Orada bir yıl kalıp ticaret yapacağız veya para kazanacağız diyen sizler yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yaşamınız nedir ki? Kısa bir süre görünen ve sonra kaybolan bir buğu gibisiniz. Bunun yerine Rab dilerse yaşayacağız, şunu şunu yapacağız demelisiniz. İnşallah Allah dilerse yapacağız. Yakup'un mektubu 4. bölüm. Kur'an'da Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hiçbir şey hakkında ben bunu yarın mutlaka yapacağım deme. Ancak Allah dilerse inşallah yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini zikret ve de ki umulur ki Rabbim beni bundan daha yakın bir başarıya yöneltip iletir maşallah. Tam mutabık maşallah.
Maşallah.